Bir medya izleyicileri, Maçka standında Maçka Belediye Başkanı Sayın Koray Koçhan'la birlikteyiz. Evet, siz de buradasınız, biz de buradayız.
Evet.
Hoş geldiniz, hoş geldik. Nasıl gidiyor?
Hoş bulduk. Şimdilik iyi gidiyor ama asıl yoğunluğu yarın bekleyeceğiz. Zaten Ankara Trabzon günlerinin açılıştan itibaren özellikle Cuma öğleden sonrası hep Trabzonlu bürokratlar, hemşehrilerimiz ya da bir bu dönem daha da fazla Trabzon'da görev yapmış bürokratların da ziyaretleri var. Demek ki Trabzon herkeste iz bırakıyor. İz bırakan bir yer. Onun için bu anlamda gayet olumlu geçiyor. Her zaman olduğu gibi artık bizde sütlaç ikramı bir klasikleşti artık. Her fuarda var. Bu fuarda da bunu ihmal etmedik. Hamsiköy'den sütlaçlarımızı yaptık. Hem gelen misafirlerimize hem de alanı ziyaret eden diğer misafirlere de ikramlarımız dönem dönem saat başlarında oluyor. Bu anlamda şu ana kadar çok açıkça söylemek gerekirse çok büyük bir yoğunluk yok. Ama vatandaşın özellikle Ankara'nın bir memur ve öğrenci şehri olduğunu düşündüğümüzde cumartesi gününün daha yoğun geçeceğini düşünüyoruz. Hem burada hemşehrilerimizle buluşma anlamında hem de ziyaretçilere kısa da olsa kendi ilçemizi tanıtma anlamında faydalı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu yıl Trabzonspor'umuzun da şampiyon olmasından dolayı yarın da Trabzonsporlu futbolcuların bu alana ziyaret edecek olması hem de kupamızın burada olacağından dolayı büyük bir yoğunluk olacağını düşünüyoruz ve tüm hemşehrilerimizi buraya davet ediyoruz.
Evet. Maçka, Trabzon'un 18 vilayetinden daha farklılık arz eden bir, 18 ilçesinden daha farklılık arz eden bir ilçe.
Evet.
Manastırları ve kültürel yapısı itibariyle, tarihi ve kültürel yapısı itibariyle siz bu farklılığı hissediyor musunuz?
Tabii mesela en basit gelenler bu standımıza girdiğinde fotoğraflarda bakıyorlar, aa diyorlar bunlar Maçka mı? Özellikle hiç bilmeyenler. Kimisi bir açık hava müzesine benzetiyor. Hatta bir vatandaşın önerisi oldu. Dediler ki çok türküleri var Maçka'nın. Mesela Hamsiköy'le ilgili bir türkünün başlığını da oraya atarsanız onunla beraber güzel bir fikir olduğu kanaatindeyiz. Bu anlamda gelen ziyaretçilerin mesela az önce birisi vardı. Şu Kuştul Manastırı'nı biliyor musun dedi. Ben ilk defa gördüm, duymadım. Bu anlamda gerçekten milattan önce 400. 5. yüzyıllara dayanan, hatta dünyanın en eski tarih kitabı olarak kabul eden 10 binlerin dönüş yolu Ksenofon'un yazdığı kitapta da yer alan bir ilçe Maçka. Bu anlamda tarihiyle hem de Trabzon'un her yerinden gelen insanların oluşturduğu nüfusuyla beraber hem hoşgörünün hem tarihin hem de sanatın bir merkezi olduğunu Maçka herkes biliyor. Biz de öyle düşünüyoruz ve bu güzelliklerimizi insanlara aktarmak için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim böyle fırsat verdiğiniz için. Haber 61 Medya'ya da özellikle başarılar diliyoruz.
Eyvallah.
Sağ olun.